Arkadaşlar merhaba kardeşim. Bugün yeni bir videoda sizlerle arkadaşlar. Önceki kanalımda video gelmeyecek artık arkadaşlar. Bu kanala başladık. İkinci kanalımız. Ama o videoda hiç video atmayacağım. Bu kanalda video atacağım sadece. Arkadaşlar. Hadi kafa topuna geçelim arkadaşlar. Bir geçelim. Oyuna bir arkadaşlar oyuna geçtik. Bakalım kim gelecek. Ya bak ne olur. Ne olur bir doğru düzgün bir kişi geldi. Arkadaşlar bir beni ekleyen diyebilirsiniz. Adım yazıyor. Solda. Arkadaşlar herkesi kabul edeceğim. O yüzden arkadaşlar maç yapabiliriz. İkimiz bir sürü kişiyle maç, maç yapabilir miyim? Hakkı var insanların. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Ekleyin beni. Yaparız. Ben kabul ederim arkadaşlar. Hadi oğlum. Uy. Bir. Bu iki oldu be. Bu iki. Ay lan. Ötekini onu sayıyorum ya. Bu üç. Adam internet kötü alacak arkadaşlar benim. O yüzden kasıyor bazen. Ha, kasmadı bu sefer ama yedik. Olan oldu. Uy. O gol olsun. Ya aga be. Ha illa atacaktım kendi kaleme. Mecburdum yani. Ha arkadaşlar ya. Yenildik ya. Bilerekten kendi kaleme şimdi de gol atıyorum. Arkadaşlar olmadı ya, olmadı. Arkadaşlar reklam için arkadaşlar arkadaşlar reklam bitti. Arkadaşlar mükemmel bir şeyler geliyor inşallah. Dört. Sadece dört elmas yedi ya.
Şimdi maç yapalım hadi arkadaşlar. Yeneceğim oğlum seni. Hep yeniliyorum arkadaşlar, bu ne? Aha. Bu sefer yeneceğim, benimle aynı şey geldi. Aa, bunu yenerim arkadaşlar. Bu, bu kolay. Oo, güzeldi, güzel oynadı. Hemen mis gibi gol, mis gibi gol, mis. Tam tersi yaptı arkadaşlar. Sinir oldum buna. Git. Ben bunlara, ben buna bir goller atayım. dört yıldız G S'miş. Bizi beş, Fenerbahçe'de beş yıldız Allah. Güzel Galatasaraylılar varsa aramızda onlar yazsın. Takım fark etmez yani. Ama ben F B'liyim. Fenerbahçeliyim. Arkadaşlar. Hangi takımı tutuyorsunuz yorumlar bekliyorum. Arkadaşlar. F B'li vardır, G S'li vardır, B C K'li vardır, Başakşehirli falan vardır. Trabzonlu. Fenerbahçe'nin düşmanı Trabzon ama. Trabzon'la Galatasaray, Beşiktaş hepsi. Trabzon'un fena bir şey yaptı ama söyleyemem. Trabzonlu arkadaşlarımız üzülmesin. Bilmiyor olabilirler. Böyle bir gol. Hayatınızda gördünüz mü arkadaşlar? G S kim lan? En büyük düşmanımız Fenerbahçe. Düşman falan fark etmez bana. Önüme geleni eziyorum. dört yıldız tabii oğlum. Ben bir de üç yıldızı düş, düşseydi var ya. Arkadaşlar bazı kişiler yedi yıldız oynuyor diyor ama olmayacak. Ama Fenerbahçe beş yıldız olacak yani. Arkadaşlar maçtan çıkmış. Tam bir saniye kala çıkmış ha adamda. on birden dokuzuncuya çıktık. İyi de. Şimdi reklam bitsin. Geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Kazandık be. Arkadaşlar. Bunları yazın. Hı. Arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Arkadaşlar bir video, bir sonraki videoda on dakika yapacağım. Bak söz arkadaşlar. Söz arkadaşlar.
Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Şuna basayım mı? Arkadaşlar gölünde görün. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.